Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, değerli halklarımız, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile imzalanan bu anlaşmalar uluslararası anlaşmalar olmaktan çok bir devletin kendine bağlı bir kurumla imzaladığı sözleşmelere benziyor. Bu sözleşmelerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin herhangi bir biçimde iradesinden bahsetmek mümkün değil. Bu durum elbette tesadüf değil, bilinçli bir politikadır. Çıkacaksınız bir taraftan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olduğunu öne sürüp tüm dünyada tanınmasını isteyeceksiniz. Diğer taraftan da çıkıp Türkiye'nin bir vilayetiymiş gibi muamele yapacaksınız. Siz böyle yaparak Kıbrıs halkının ve onların temsilcilerinin iradesini hiçe sayıyorsunuz. Kıbrıs'ı on yıllar içinde ekonomik olarak çökertip tamamen bağımlı hale getirdiniz. Dünya ile bağlantısını koparıp adeta açık cezaevine dönüştürdünüz. Kıbrıs halkını önce bilinçli şekilde yoksullaştırdınız, sonra da besleme diye dalga geçtiniz. Türkiye'de siyasi iktidarların Kıbrıs'a yönelik temel bakış açısı on yıllardır milliyetçi hamasetten öteye gitmiyor. Dış politikanızda şantaj aracı olarak kullanmak için dünyadan kopardığınız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yıllar içinde sayenizde mafyanın, uyuşturucu ticaretinin, yasa dışı bahisin, kumarı merkezi haline getirdiniz ve getirmiş durumdasınız. Kıbrıs'ı bir askeri garnizon haline getiren, adeta sömürge yönetimi uygulayan bu anlayış adadaki barışın önündeki en büyük engeldir. Tabii bu sömürge yöntemleri sadece Kıbrıs'a ne yazık ki uygulanmıyor. Halkın demokratik tercihlerini yaptığı Hakkari'ye 3 Haziran'da sömürgeci bir mantıkla kayyum atandı. Hakkari halkının iradesini yok sayan zihniyetle Kıbrıs halkının iradesini ipotek altına almaya çalışan zihniyet aynı zihniyettir. Biz Hakkari halkının da Kıbrıs halkının da siyasi iradesini ve evrensel demokratik haklarını savunmaya devam edeceğiz. Biz DEM Parti olarak Kıbrıslı Türklerin de Kıbrıslı Rumların da eşit haklara sahip olmasını önceliyoruz.